15 Ocak 2022 tarihli destekleme ve yetiştirme kursları izleme ve değerlendirme ortak sınavında dikkat edilecek hususlar. Destekleme ve yetiştirme kursları izleme ve değerlendirme ortak sınavı 15 Ocak 2022 tarihinde saat 10'da uygulanacaktır. Sınava katılacak öğrenci listeleri Ölçme Değerlendirme Merkezleri Müdürlüklerine iletilmiştir. Listelerde öğrencilerin hangi sınıf seviyesinde ve hangi derslerden sınava katılacakları yer almaktadır. Sınav salonundaki gözetmen görevlendirmeleri, destekleme ve yetiştirme kurslarında sınavın yapıldığı dersin dışındaki branşlarda görev alan öğretmenlerden yapılacaktır. Bu görevlendirme ile ilgili planlama kurs merkezlerince gerçekleştirilecektir. Sınav evraklarının baskı, paketleme ve değerlendirme işlemleri Ölçme Değerlendirme Merkezi Müdürlüklerince, kurs merkezlerine sevk işlemleri ise İl Milli Eğitim Müdürlüklerince yapılacaktır. Ölçme Değerlendirme Merkezi Müdürlüklerinin baskı ve paketleme işlemleri için gerekli malzeme temini İl Milli Eğitim Müdürlüklerince sağlanacaktır. Sınav evraklarının kurs merkezlerince teslim alındığı andan geri dönüşüne kadarki süre içerisinde tüm evrakların güvenliğinden kurs merkezi yöneticileri sorumludur. Kurs merkezi yöneticilerinde teslim edilen evraklar sınav öncesine kadar açılmayacak ve salon görevlilerine ancak sınav öncesi teslim edilecektir. Sınavla ilgili tüm taraflarca gizlilik esas alınacak, sınavdan sonrası da dahil olmak üzere sınav evrakının gizliliğiyle ilgili her türlü tedbir alınacaktır. Sınav evraklarının görüntülerinin herhangi bir ortamda yayımlanması kesinlikle yasaktır. Sınava katılan öğrenciler tek bir dersin sınav uygulamasına katılacaktır. Sınav süresi 40 dakikadır. Sınav başladıktan sonra ilk 20 dakika hiçbir öğrenci sınav salonundan çıkmayacak, bu süre sonunda sınavını bitiren öğrenci salondan çıkabilecektir. İllerde sınav verileri kullanılarak herhangi bir analiz ya da raporlama çalışması yapılmayacaktır.
Sınav evrakları sınav sonrasında 18.01.2022 tarihine kadar Ölçme Değerlendirme Merkezi Müdürlüklerine ulaştırılacaktır. Sınav sonrası test kitapçıkları toplanacak, öğrencilere dağıtılmayacaktır. Test kitapçıkları, cevap kağıtları ve salon yoklama listeleri Ölçme Değerlendirme Merkezi Müdürlüklerinde muhafaza edilecektir. Sınav evrakı basılmayan ve kursa sonradan kayıt yaptıran öğrenciler sınava katılmayacaktır.